Herkese merhaba. YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir tepsi kebabı tarifi paylaştım. Tarifime çok güveniyorum. on numara olacak ama benim vermiş olduğum püf noktalara uymanız gerekiyor. Gerçekten de hem yapımı çok basit hem de inanılmaz derecede lezzetli. Ama önemli püf noktaları var. Bu videoda bütün hepsini izleyeceksiniz. Hiç düşünmeden deneyin bu tarifi. Gerçekten de dillere destan on numara bir yemek tarifidir. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tepsi kebabı tarifim için toplamda dört beş diş sarımsak kullandım. Ardından da bir demet maydanoz doğruyorum. Bu şekilde gelişigüzel doğramanız yeterli olacaktır. Yiyenlerin bayıla bayıla yiyeceği muhteşem bir yemek tarifidir. İsterseniz misafirlerinize yapın veya ev halkı için yapın. Yiyenler, tadanlar çok beğenecek. Gerçekten de benim de daima yapmış olduğum garantili bir yemek tarifidir. Bu arada izlemiş olduğunuz bu videoya da beğeni attığınız için herkese teker teker teşekkür ediyorum. Kapya biberleri doğruyorum. Toplamda dört veya beş tane orta boy büyüklüğünde kapya biber kullandım. Yine kapya biberleri de bu şekilde doğruyorum. Bu üç malzemelerin çok küçük bir şekilde doğranmış olması gerekiyor. Yani ezmede olduğu gibi. İsterseniz böyle bir bıçakla çalışmaya devam edin veya ben biraz sonra göstereceğim sizlere. Ben bu malzemeleri zırhla sadece bir dakikanın içerisinde incecik doğruyorum. Sizlere göstereceğim. Ama evinizde zırh yoksa böyle bir bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz. Bu yemek tarifindeki en zor kısım burası. Hatta zor kısım demeyeyim, uğraştırıcı kısım diyebilirim sizlere. Eğer evinizde bir tane daha bıçak varsa iki bıçak yardımıyla da bu işleme devam edebilirsiniz. Eğer evinizde zırh varsa zırhla sadece bir dakikanın içerisinde bu malzemelerin tamamını küçücük doğramış olacaksınız. Ee, büyük bir zırhınız yoksa böyle küçük bir satırla da bu işlemi devam edebilirsiniz. Ama büyük bir zırhınız olursa da gerçekten de bu tarz işleri kolaylıkla yapacaksınız. Hem de malzemelerin lezzetini de kaybetmemiş olacaksınız. Böyle büyük bir zırh sayesinde sadece bu görmüş olduğunuz sebzeleri kırk veya elli saniyenin içerisinde bu şekilde incecik çekiyorum. Tabii ki de bunları yapmak için böyle bir zırha gerek yok. Dediğim gibi bir bıçak veya küçük bir satırla da yapabilirsiniz. Hatta bu malzemeleri robottan bile çekebilirsiniz. Ancak bütün lezzetini de tamamen kaybetmiş olacaksınız robottan eğer çekerseniz. Bütün malzemeleri ezme yapar gibi küçücük doğradım ve artık kıymayla da buluşturmaya başlıyorum. yüzde seksen kuzu kıyması, yüzde yirmi dana kıyması kullandım. Hepsini kuzu kullanırsam ağır geliyor. Defalarca yapmış olduğum bir yemek tarifidir. O yüzden bu oranlar çok çok iyi. Hatta isterseniz yüzde yetmiş kuzu, yüzde otuz dana da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuz, Yarım çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, iki çay kaşığı kırmızı pul biber ilavesi yaptım. Baharatlarını ilave ettikten sonra yaklaşık olarak iki üç dakika boyunca yoğurmam gerekiyor. Ama elimde zırh varken yine zırhla çekeceğim. Böylelikle kıymayı da küçültmüş olacağım. E, dediğim gibi bu zırh varsa eğer kolaylıkla işlemlerinizi yapacaksınız. Sadece beş dakikanın içerisinde hazırlayıp tepsiye basıyorum. Bu kadar kolay oluyor. Hatta beş dakika bile sürmüyor. Ama dediğim gibi böyle bir zırhın olmasına gerek yok. Ellerinizle de yine yoğurma işlemini yapabilirsiniz. Zırh veya satır kullanırsanız lezzetini arttırmış olacaksınız. Tercihi burada tamamen size bırakırım ama her evde mutlaka bir zırh olması gerekiyor. Zırhı kullanmak için kesinlikle bir beceriye sahip olmanıza gerek yok. Ustalık da gerektirmez. Kolaylıkla yavaş yavaş alışarak zırhı kullanmaya başlayacaksınız. Ben şu anda ortalama sekiz kişilik bir ana yemek yapıyorum. İsterseniz bu malzemelerin yarısıyla yapabilirsiniz. Videomun sonunda göreceksiniz, büyük bir tepsi kullanacağım. Yani kırk santimetre büyüklüğünde bir tepsi kullanacağım. Yemeği nasıl yiyeceğinizi de yine videomun sonunda detaylı bir şekilde göstereceğim. Bu yemeği bilenler biliyor ama bilmeyenler mutlaka bu yemeği tatması gerekiyor ve misafirlerine yapması gerekiyor. Benim için çok kurtarıcı bir misafir ana yemeğidir. Bir misafirim geldiği zaman hemen zırhı çıkartıp ortalama üç dört dakikanın içerisinde, daha fazla sürmüyor, beş dakika bile sürmüyor. Hemen malzemeleri hazırlayıp fırına veriyorum. Şipşak bu yemek hazır oluyor. Yoğurma işlemini yaptım. Artık tepsiye basacağım. Elimde hazır bir zırh varsa yine bu şekilde bir işlemi yapmaya devam ediyorum. Bunu bir bıçakla da yapabilirsiniz. Böylelikle bütün malzemeler özleşecek ve kıyma daha küçülecek. Hem tabakta hem de tepside daha da güzel duracaktır. Bunlar sadece bir püf noktası. Bütün malzemeleri robottan sıradan çekip karıştırıp hemen tepsiye de basabilirsiniz. Ama ben lezzetli olması için bu önemli püf noktalarını da sizlerle paylaşmak istedim. kırk santimetre çapında bir tepsi kullandım. Tepsinin tabanına ortalama bir tatlı kaşığı kadar salça ve üzerine birazcık su ilavesi yaptım. Ve hazırlamış olduğum kıymayı görmüş olduğunuz gibi ellerimle iyice bastırarak tepsiye döşemeye başlıyorum. Fırında açtım. Şu anda ısınıyor. yüz doksan derecelik fırın ayarında ortalama bir saat boyunca pişecektir. Gerçekten de hem görüntüsü çok güzel olacak, hem, e, misafirleriniz çok beğenecek, çok lezzetli olacak, hem de çok bereketli bir yemek olacaktır. Hatay'da çok sevilen ve çok yapılan bir yemek tarifidir. Gerçekten de ben de keşfettiğimden beri daima yapıyorum. Eğer isterseniz pişirmek için yakınınızda bir fırın varsa fırına da gönderebilirsiniz. Fırında daha da lezzetli olacaktır bu yemek. Ama fırını kendi evinizde de yapabilirsiniz. Daima yapıyorum ve her defasında da mükemmel sonuçlar alıyorum. Deneyen herkes eminim çok beğenecek.
kırk santimetre çapında bir tepsi kullandım. Toplam sekiz eşit parçaya ayırdım. Tabii ki de daha da küçük dilimlere de ayırabilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi sadece saniyeler içerisinde tepsiyi hazırladım. Şimdi üstüne sebzeler ilave ettikten sonra hemen bu tepsiyi pişmesi için fırına vereceğim. Ve sebzeleri de üstüne dizdikten sonra geriye sadece bir tek sosu kaldı. Sosunu da hazırladıktan sonra hemen artık pişmesi için bu tepsiyi fırına vereceğim. Sosu için toplamda bir yemek kaşığı silme domates salçası, bir çay kaşığı tuz, beş yemek kaşığı zeytinyağı ve yarım bardak su ilavesi yaptım.
Hazırlamış olduğum salçalı sosun tamamını da tepsiye döktükten sonra artık ısıtmış olduğum fırına bu tepsiyi veriyorum. yüz doksan derecelik fırın ayarında ortalama bir saat içerisinde pişecektir. Bu yemeğin yanına pide çok güzel gidiyor. Biraz sonra göreceksiniz. Önce bu pideleri suyuna bandırıp ardından da etiyle beraber yemek gerçekten de muhteşem oluyor. Lavaş da çok güzel gidiyor ama tabii ki de bunların ikisi de yoksa normal somon ekmeğiyle de afiyetle yiyebilirsiniz. Aradan neredeyse bir saat geçti ve fırının kapağını açarak yemeği hemen kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi üzerindeki soğanlar pişti, domatesler de pişmiş. Yemeğin suyu da istediğim gibi çıkmış. Şimdi artık fırından çıkartabilirim bu tepsiyi. Yemek artık pişti ve bu su, görmüş olduğunuz suyu o kadar çok lezzetli ki hemen tatmanız gerekiyor. Lavaş veya somon ekmeği veya pide ile önce suyuna batırıp ardından da etiyle beraber yemeniz gerekiyor. Orijinali bu şekilde oluyor. Veya iz vermiş olduğumuz yerlerden kesip kişisel, e, servis tabağına da alabilirsiniz. Eğer ev halkına yapmışsanız bu yemeği bu şekilde masaya alabilirsiniz. Lavaşla beraber dediğim gibi önce suyundan elinizle, ardından da e, etiyle beraber afiyetle yiyebilirsiniz. Tabii ki ben şu anda çatalla gösteriyorum. Veya misafirinize iz verdiğimiz yerden dilimleyip servis tabaklarına bireysel olarak servisini yapabilirsiniz. Normal şartlarda bu şekilde yeniliyor. Gerçekten de çok lezzetli. Yani yemeğin suyu inanılmaz lezzetli. Zaten e, kıymayı da doğru bir kıyma kullandığım için o kadar çok lezzetli ki şu anda inanın yemelere doyamıyorum. Tadıyla tuzuyla on numaralı bir yemek olmuş. Benim de zaten daima yapmış olduğum tam ölçülü garantili bir yemek tarifidir. Eğer isterseniz bu şekilde servis tabağına alarak da yine bol suyla servisini yapabilirsiniz.
Hem yapımı çok basit bir yemek tarifi, hem kolay hem de dakikalar içerisinde hazırlayacaksınız. İsterseniz ev halkı için veya misafirleriniz için bu tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Gerçekten de çok beğeneceksiniz ve daima yapacağınız bir yemek tarifi olacaktır. Benim vermiş olduğum kıyma ölçüleri, yani kıyma oranları tam olacaktır ve asla ağır olmayacaktır. Yemeleri de doyamayacaksınız. Tarifime her zaman olduğu gibi çok güveniyorum. Ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlemiş olduğunuz bu videoya da beğeni attığınız için herkese teker teker teşekkür ederek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.